Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kocama çok güzel bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Birkaç gündür çok yorgun, çok yoğun çalıştığı için arabayı temizleyemiyordu. İçine dert ediniyordu. Biz de bugün oğluşumla beraber, bak burada, gidip arabasını temizleyeceğiz. Hemen hızlıca işlerimizi halledelim. Şu arabanın haline bir bak Allah aşkına. Şu arabanın haline. <gasps> Yazık. Tabii onun arkası var. Evet, burada da biraz oğlum temizlik yapmaya çalışıyor bagajda. Tut oğlum. Küçük ortak. O genelde oynamayı seviyor. Sabunladık. Şimdi sulayacağız ve araba tertemiz olacak. Önceki halini gösteremedim. Unuttum, kusura bakmayın. Ama burada da Ünal Bey. Ünal selam ver. Ünal. Ünal.
Gitmiyorum ya, ben oyuncak mıyım?
Yürü yürü.
Yok.
Yine bir olaylar içinde bir.
Arabayı vallahi bırakırım, otobüse giderim bunu. Uğraşamam.
Yemin et. Yemin et arabayı bırakıp otobüse gideceğine.
Beni sinirlendirme. Ya. Arabayı yıkamıştım. Koltuklarda boya varmış. Vay anasını be. Aç arabayı aç.
Ne oldu? Kızıp duruyordun, ne oldu?
Arabayla... İyi la Ünal. Araba kendine gelmiş oğlum.
Ne oldu? Kızıp duruyordun, ne oldu?
Neyse, özür dilerim.
Öyle özür diletirler işte.
İyi olmuş la Ayşegül.
Tertemiz ettim.